Herkese merhaba. Bugün sizlere patatesli yumurta tarifi hazırladık. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Malzemelerimizi sayalım. iki adet patates, iki adet yumurta, beş altı dal maydanoz, isteğinize göre tuz ve pul biber ve tabanın dibini yağlayacak kadar sıvı yağ. Şöyle tavanın dibini yağladım ben. Çok az da değil, çok fazla da değil. Ve patatesleri birbirinin üstüne gelecek şekilde şekildeki gibi diziyoruz. Ocağa alıp üzerini bir kapakla kapatıp en kısık ateşte pişmeye bırakalım. O sırada biz de yumurtayı hazırlayalım. Yumurtaları güzelce çırpalım. Üzerine tuz ve pul biberi ekleyelim. En son maydanozu ekleyip güzelce çırpalım. Yumurtamız hazır. Şimdi patatesleri bir kontrol edelim. Patatesler üzeri kapaklı olduğu için e, ters tarafı da pişmeye başlamış. Ben burada hata ettim. Ya, e, böyle çevirdiğim için patatesler dağıldı, şekli bozuldu. Daha sonra elimle düzelttim, bu hale getirdim. Sizler içine tam giren bir e, e, tabak ya da kapakla yapabilirsiniz. Ben kapakla yapmadım çünkü kapağın kenarını gösterdiğim gibi çıkıntılıydı. Bu sefer tavaya alamazdım. Evet, yumurtayı döktükten sonra işler daha da kolaylaşıyor. Yumurtalı tarafı çevirmeden tavaya biraz tereyağı ekledim. Yine çevirdim ben, o yüzünü de pişirdim. Yumurtayı çok pişmiş sevmiyorsanız o yüzünü pişirmeden de yiyebilirsiniz.